Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora ile karşınızdayım. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa dört yüz altmış iki numara ipimin renk numarası hanımlar. dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim şahane bir modelin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Modelimi daha önce anlattım hanımlar. Siz çok istediniz, yazdınız. İlginize teşekkür ederim. Şimdi kol ve yaka kesimini pratik bir şekilde nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için. Ona geçmeden önce kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem için de. Bu şahane modelimin kol ve yaka kesimini göstereceğim. Küçük bir parçada zaten daha önce modeli göstermiştim hanımlar. Eğer ilk kez bu videoyu izliyorsanız, modeli izlememişseniz açıklama kısmına linkini bırakacağım. Model kurulumunu, anlatımını oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. Şimdi burada kol altı kesimini yapacağız hanımlar. Bir model üzerinde yapacağım. Siz artık yapacağınız yeleğin şimdi boyutuna göre onu kendiniz ayarlayacaksınız. Şöyle kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Ördükten sonra şu boşluğa giriyorum. Zincirin altına bakın. Kol altı kesimi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan buraya yaptım. İpimi doladım. Buradaki sık iğnenin içine battım. Şöyle bir tane sık iğne, pardon trabzan. Şu zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane de buraya trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Şimdi trabzanlarımın tepesine batacağım. Burası bizim kol altımız olacak hanımlar. Burada şu trabzanımızı devam ettireceğiz. Devam ettireceğimiz trabzanımız bu.
Şimdi ben bunu artık modelimi burada devam ettireceğim. Yaka kısmına gelince beraber yaka kesimine başlayacağız. Dediğim gibi açıklama kısmına model kurulumunu anlatımının linkini bırakacağım. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz hanımlar. Ben şimdi yakaya kadar devam edeceğim. Evet hanımlar, şöyle yaka kısmına geldik. Şimdi kesime başlayacağım. İpimi doluyorum. Şöyle sık iğneme batıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İpimi hafif uzattım. Şöyle bir baştaki ilmeğimi sarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle hepsini bir kapatıyorum. Hepsini bir kapattım. Buradaki trabzanları yapmayacağız. Kesim yapıyoruz hanımlar. Şimdi hiç zincir çekmeden buradaki trabzanın tepesine batıp şöyle kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Burada modelimi tamamlamadım. Yarım model yaptım hanımlar. Bakın burada yarım model yaptım. Çünkü modelimiz bu şekilde olmazsa kesim olmaz hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz iki sıradan oluştuğu için zaten iki sırada bir modeli bitirmiş olacağız hanımlar. Burada hiç zincir çekmiyorum, ipimi doluyorum. Bakın ara trabzanlarımız var. Ara trabzanıma batıyorum. Şöyle ara trabzanlarımı yapıyorum. Bir modelimi bitirmiş oldum iki sırada. Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şu tepe kısmına sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Ara trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi şöyle buraya kadar devam edelim. Burada yine beraber devam edeceğiz. Şöyle üç tane trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir, tepeye sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, üç tane trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tepe kısmına sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Buradaki şöyle trab ilk trabzanıma batıyorum. bir, iki, üç. Şuradaki trabzanımı devam ettiriyorum. Burada kol kesimi, kol ağzı kesimini yaptık. Kol altı kesimini yapmış olduk hanımlar. Benim küçük bir parça olduğu için bu kadar. Bu kadar daha yanına gelince şöyle iki model kol altı kesimi olacak. Eğer siz daha geniş bir şey istiyorsanız iki model yaparsınız. Şöyle dört model olmuş olur kol altı genişliği. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyoruz. Burada herhangi bir işlemimiz kalmadı hanımlar. Herhangi bir işlem uygulamayacağız. Artık buraya gelip döneceğiz. Sadece dönüş sağlayacağız. Ben şimdi modelimi devam ettireceğim. Yaka kısmına gelene kadar, yaka kısmına gelince beraber kesime devam edeceğiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç zincir ve tepeye batıyorum. Şöyle trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım ve ara trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi yaka kısmına kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Evet hanımlar, şöyle yaka kısmına geldim, modelimi ördüm. İpimi doluyorum. Şöyle buradaki trabzanlarımızı şimdi kesimi devam ettireceğim. Şöyle trabzanımı yaptım, kapatmadım. İpimi doladım, bir sonraki trabzana battım. Şöyle kapatmıyorum. Ara trabzanlarımızı şöyle hepsini bir kapatmış olduk. Kesimimize devam ettik. Şimdi kenar trabzanlarımı örmeye devam ediyorum bu şekilde hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine battım. Şöyle Burada bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört ve beşinci trabzanımı örüyorum. Buradaki bir tane trabzanımız var. Onu örmeden şöyle zincir çekmeden ipimi buradaki modelin tepesine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doladım ve ara trabzanlarımı yapıyorum modelimi. Şimdi bu şekilde gidip sıra sonuna, sıra sonunda zaten kol altı artık bir işlemimiz yok. Bunu örüp döneceğiz. Tekrar şöyle yaka kesimini gelince beraber yaka kesimini devam edeceğiz. Evet hanımlar, şöyle yine yaka kısmına geldik. İpimi doluyorum. Şuradaki tepeye batıyorum. Bu şekilde şey örmeyeceğim. Şu fıstığımı örmeyeceğim burada. Çünkü zaten gelince yarım modelimizi kestik. Şimdi bu modelimizi kesmiş olduk. Şöyle biraz daha uzun örebilirim. Bu şekilde ve kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Bundan sonra şu trabzanlarımızı da kestikten sonra kesimi bitireceğim hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Kenar trabzanlarımızı örüyoruz. üç, dört, şöyle beş. beş tane kenar trabzanımızı ördük. İpimi doluyorum. Buradaki trabzanı görmezden geliyoruz. Örmüyoruz hanımlar. Şu aradaki trabzanları şöyle battım. bir örme, kapatmıyorum. iki kapatmıyorum. üç hepsini bir kapattım. Burada da bunu da bitirmiş oldum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tepe kısmına sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
Aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tepe kısmını benim küçük bir parça olduğu için bu kadar kesim yapabiliyorum. İki model de şöyle omuz için bıraktım hanımlar, görmeniz için. Çünkü zaten modellerimiz minnacık oldukları için biraz daha görünür olsun istedim. Şöyle geldiğimizde zaten bunu örmeyeceğiz. Bunu ördükten sonra modelimizi bu şekilde devam edeceğim. Yaka kesimi yapmayacağım. Ben şimdi buraya kadar devam edeyim. Buraya gelince beraber devam edelim. Evet hanımlar, şöyle geldim. E, yaka bölümüne modelimi ördüm. İpimi doluyorum. Buradaki trabzanlar değil. Bakın buradaki trabzanları geçiyorum. Yaka kısmındaki trabzana şöyle batıyorum. Ve kenar trabzanlarımızı yapmış oluyoruz. Artık e, kesimi bitirdim hanımlar. Kesim yapmayacağım. Böyle bir iki model bu şekilde düz örmeye devam edeceğim. Tam yakam ortaya çıksın. Kendini göstersin. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. Yani kesimi bitirdikten sonra bu şekilde yine örmeye devam edeceksiniz hanımlar. Şöyle beş tane trabzanım var. Ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tepe kısmına şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve ara trabzanlarım. Bu şekilde örmeye devam edeceksiniz hanımlar. Gördüğünüz gibi bakın şöyle göstereyim. Ben bir iki model yapayım, bir model daha yapayım, tam kendini göstersin. Bu şekilde zaten ilerleyeceğim için göstereceğim bir şey yok hanımlar. Ben son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi yaka kısmı şöyle şahane oldu. Kol altı da bu şekil yaptım hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir, anlatabilmişimdir. Bakın şöyle düzgün bir şekilde yaka kesimimizi yaptık. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla hoşça kalın.